Merhaba, bugün mindfulness programlarında oldukça sık kullanılan beden tarama meditasyonunu yapıyor olacağız. Bu meditasyonu ister yolda yürürken, ister araba kullanırken, gözlerinizi kapamadan, ister otobüste, ofiste, masanızda otururken uygulayabilirsiniz. Veya evde rahat bir yerdeyseniz de oturarak olabilir eğer uy- uyumayacaksanız. Veya yatarken yapabilirsiniz. Yerde böyle sırt üstü şavasana pozisyonunda uygulayabilirsiniz. Beden tarama meditasyonuyla ilgili şöyle bir bilgiyi de vermek istiyorum. Bu meditasyon gevşemekle alakalı bir meditasyon türü değil. Bedenin farklı parçalarına mümkün olduğunca dikkati getirmeyi istiyoruz. Ve dikkat bedenin bu bölgelerine gelirken bu esnada herhangi bir şey hissetmeyebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Niye hissetmiyorum diye kaygılanmayın ve zamanla belki ilerleyen meditasyonlarda hissedilebilir. Yine bedenin bazı bölgelerinde bir şeyler hissedebilir, bazı bölgelerinde hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsiniz. Bunlar da çok normal ve değişkenler aynı zamanda. Bu meditasyonda uykuya dalabilirsiniz. Yine bunda da bir problem yok. Uykuya dalmak için de bu meditasyonu kullanabilirsiniz. Yine meditasyonu yaptıktan sonra eğer uyumak istiyorsanız da devam edebilirsiniz. Yani hem gevşenebilir bu meditasyonda ama amaç gevşemek değil. Yani bunu hatırlatmak isterim. Özellikle altını çizerek hatırlatmak isterim. Yine her meditasyonda olduğu gibi gözler açık veya kapalı olabilirler. Meditasyonun herhangi bir yerinde gözleri kapamak fazla gelirse de açabilirsiniz. Açık devam etmek mümkün. Diğer yandan hani bu meditasyon sırasında eğer belli bölgelere odaklanırken e, hareket isteği gelirse de ona da yanıt vermek mümkün. Yani hareket ettirebilirsiniz bedeninizi. Yani böyle bedeni kapalı bir yerde kalmış, böyle sıkışmış gibi hissettiğiniz bir yerde değil. E, hareketsiz kalmak o anlamda şart değil. Ancak o hareket isteğini gözlemlemek önemli oluyor. Biraz dinlemek, önce tepki vermeden, hareket ettirmeden. Ancak her şeye rağmen çok otomatik de gelebiliyor. Baktınız ki beden o hareketi yapmayı çok istiyor, o zaman ona da izin verebilirsiniz. Ve şimdi rahat ettiğiniz meditasyon duruşunuzu ayarlayıp dikkati öncelikle bedene doğru yönlendirin. Beden şu anda nasıl? Bir bakın.
Ve bedenin yerle temas eden bölümlerini fark edin. Beden tarama meditasyonu. Dikkati sol ayağa doğru yönlendirin. Sol ayak. Sol ayak parmakları. Belki hareket ettirmeniz mümkün orayı hissetmek için. Sol ayağın üst kısmı, sol ayağın tabanı, sol ayak topuğu, sol ayağın tamamı ve sol ayak bileği. Sol ayak bileğindeki hisler şu an nasıl? Yine buradan dikkat yukarıya doğru tırmanıyor. Sol alt bacak, sol alt bacağın kemiği, sol alt bacağın kaslı kısımları ve yere değen kısımları var mı? Sol diz, sol diz kapağı, sol dizin iç kısmı ve sol dizdeki hisler şu an nasıl? Hemen bu sorunun ardından yorumlar, yargılar geliyorsa bunları şu an böyle olduğunu ve değişebileceklerini hatırlayın. Ve dikkat yukarıya doğru devam ediyor. Sol bacağın üst kısmını fark edin. Sol bacağın kemiği, üst bacak kemiğiniz. Orada büyük bir kemik var. Kaslı kısmı ve yere değen kısımlarını fark edin. Veya oturduğunuz zaman yere değen kısımlarını. Sol kalça kemiği. Dikkatiniz bir süre sol kalça kemiğinde dinleniyor. Leğen kemiği. Leğen kemiğinden dikkatiniz geçiş yaparak sağ bacağa doğru erişiyor ve sağ ayağa doğru iniyor. Sağ ayak. Sağ ayak parmaklarınızı fark edin. Belki hareket ettiriyorsunuz sağ ayak parmaklarınızı. Fark edin.
Sağ ayak parmaklarınızdaki hisler şu an nasıl? Sağ ayağın üst kısmı, sağ ayak tabanı, sağ ayağın topuğu, sağ ayak bileği, sağ ayağın yere değen kısımları ve ayağın tamamı. Ve dikkatiniz yukarıya doğru tırmanıyor. Sağ alt bacak, sağ alt bacak kemiği, yine buradaki kaslar ve bu bacaktaki hisler nasıl? Veya hiçbir his yok. O da gayet normal. Bunun da yine şu an için böyle olduğunu hatırlayın. Sağ diz, sağ diz kapağı, dizin içi, sağ dizden yukarıya, sağ üst bacak, sağ üst bacağın kemiği, femur, büyük kemik kasları ve buradaki kasların zeminle olan temasını fark edin. Sağ kalça eklemi, sağ kalça eklemindeki hisler şu an nasıl? Sağ kalça ve yeniden leğen kemiği. Leğen kemiğinin tamamını fark edin. Buradan kuyruk sokumu, kuyruk sokumundaki hisler şu anda nasıl? Kuyruk sokumu ve etrafındaki kaslar ve dikkat yukarıya doğru, omurlara doğru çıkıyor. Bel omurları ve bel omurlarındaki hisler, bel kavisi, belin iki yanında böbrekler, sağ böbrek ve sol böbrek Ve dikkat yukarıya doğru devam ediyor. Sırt bölgesi. Sırtınızdaki hisleri fark edin. Sırt kasları, sırt omurları, kürek kemikleri, sağ kürek kemiği, sol kürek kemiği, boyun bölgesi, boyun kavisi ve bütün omurgayı fark etmeyi deneyin. O gövdeyi dik tutan, sinirleri bedene dağıtan bütün omurga ve yeniden boyun omurları ve buradan sol omuzu fark edin. Ve dikkat sol ele doğru gitsin. Sol el parmakları. Sol el parmakları şu anda nasıl duruyor? Belki hafif bükülü, belki biraz temas halinde. Sol elin dış yüzü, sol elin avuç içi. Belki biraz hareket ettiriyorsunuz parmaklarınızı. Yine zihne bir anda düşünceler, anılar geliyor olabilir. Onları da fark edin. Eğer ki geliyorlarsa gelmelerine ve gitmelerine izin verin. Ve tekrar dikkatinizi bedeninize doğru yönlendirin. Sol avuç içi ve oradan sol el bileği, sol alt kol, sol alt kol kemikleri, sol dirsek, sol üst kol, sol omuz, sol omuzdaki hisler ve bütün kol, sol kol. Ve dikkat sol omuzdan sol köprücük kemiği ve buradan sağ köprücük kemiğine geçerken sağ omuzdan dikkat sağ ele doğru iniyor. Sağ el, sağ el parmakları, Belki el parmaklarınızı hareket ettirmek, hissetmek orayı. Şu an nasıl duruyor sağ el parmaklarınız? Herhangi bir temas var mı? Varsa o temasın etkilerini fark edin. Sağ elin dış yüzü, sağ elin avuç içi, sağ el bileği, sağ alt kol, sağ alt kolun kemikleri, sağ dirsek, sağ üst kol, sağ omuz, sağ omuzdaki hisler ve bütün kol, sağ kol ve yeniden sağ omuz. Oradan dikkatiniz sağ köprücük kemiğine doğru ilerliyor ve yeniden boyun omurlarına doğru geliyor. Fark edin boyun omurlarınızı. Buradaki hisleri gözlemleyin. Yine dikkatinizi başın arkasına doğru yönlendirin. Başın arkasındaki hisler nasıl şu an? Belki temas halinde yerle veya dik bir şekilde başınız duruyor olabilir. Saçlar, başın tepesi ve bütün kafatası, beyni kapsayan, gözleri kapsayan ve kafatasınızın içinde beyni fark etmeyi, algılamayı deneyin. Ve dikkatinizi alnınıza doğru yönlendirin. Alın bölgesi, iki kaşın arası, göz çukurları, gözler, göz kapakları, burun bölgesi ve burun tıkalı değilse burundan geçen nefesi fark edin.
Herhangi bir koku var mı? İçinize aldığınız havanın ya da kokunun yokluğu. Dudaklar, ağız içi, dişler, diliniz, çene ve dikkati yeniden ağzın içine doğru yönlendirin. Diliniz şu an nerede duruyor? Onu fark edin. Ve oradan dikkat boğaza doğru yöneliyor. Boğazdaki hisler şu an nasıl? Boğazda yutak bölgesi. Belki şöyle bir yutkunuyorsunuz. Ve göğüs kafesine doğru dikkat yolculuk ediyor. Kaburga kemiklerini fark edin. Göğüs kemiği ve içinde akciğerler. Sağ akciğer, sol akciğer, kalp bölgesi. Kalbin ritmi. Duyabiliyor musunuz? Nefesin göğüs kafesinde yarattığı hareketi fark edin. Eğer ki yine yargılar geliyorsa, geçmişe, geleceğe dair düşünceler sizi yine şu anın içinden alıp götürüyorsa, yine onlara tutunmadan gelmelerine ve gitmelerine, her an değişebileceklerini bilmeye izin verin. Ve dikkatiniz yine kalp bölgesinde.
Mideyi fark etmeyi deneyin. Diyafram. Belki bir süre diyaframın nefesle olan ilişkisini, hareketini dinlemeyi deniyorsunuz. Nefes alırken diyaframınız aşağıya doğru düzleşiyor. Nefes verirken diyaframınız yukarıya doğru bir kubbe gibi, bir şemsiye gibi. Belki belli belirsiz karnın hareketiyle bağlantılı bir hareket var. Nefesin karınla oluşturduğu hareketini fark edin. Yine karaciğer, dalak ve bağırsaklar. Şu an bağırsaklarınızdaki hisler nasıl? Ve dikkati bir süre bağırsak bölgesinde dinlendirin. Buradaki hislerle kalın. Nefesin bu bölgedeki hareketini fark edin. Ve şu anda duyduğunuz sesler var mı? Benim buradaki sesim dışında gelen diğer sesler. Varsa onları algılamayı deneyin. Kulaklar ve bütün beden. Bütün bedeni algılamayı deneyin. Nefesinizle birlikte bütün bedeni algılayın.
Bedenin temas ettiği noktalar, kıyafetleriniz ve bedenin bulunduğunuz yerde kapladığı alanı fark edin. Bulunduğunuz yeri fark edin. Ve hazır olduğunuzda küçük hareketlerle bedeni oynatarak yeniden canlandırmaya başlayabilirsiniz. Nefesi fark edin yeniden. Ve meditasyon burada sonlanıyor. İstediğiniz şekilde bedeni hareket ettirip rahatlatın, uyandırın. İstiyorsanız burada kalmaya devam etmek olabilir. İzin verin bir süre daha burada kalmaya. Teşekkürler.